Minecraft ama bugün arkadaşım Aphernix ile birlikte birbirinden farklı devasa eşyalar üreterek oyunu bitirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutma. yüz bin abone yolculuğumuzda yolu yarıladık. Evet, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi devasa üretimler var. Mert, ne yapıyorsun arkada? Arıyla kavga ediyor.
Yardım edin. <laughs> Geliyor.
<laughs> Ya bırak, tam soktuysa seni zaten o ölür. Ee, ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim de devasa üretimler mi var?
Aynen öyle. Bugün seninle beraber devasa eşyalar yapacağız. Hazır mısın buna?
Evet hazırım da mesela kazma yapabiliyor muyuz, devasa bir kazma?
Normal kazma yapamıyoruz. Öncelikle devasa bir balta yapmamız gerekiyor. O yüzden hadi sen ormanın şu tarafını yok et, ben şu tarafını toplayacağım. Burası benim tarafım yalnız.
Ben başladım bile. Sus ve odun topluyorum şu an.
Ee, tamam <laughs> olur, hadi ben de gidip şuradakileri topluyorum. Tamam, şimdi ilk tarifimi yapıyorum. Devasa bir balta yapacağım sana. Ve geldi. Nasıl duruyor elimde?
Bu ne böyle kocaman? Benim elimdekine bak bir de. Birazcık küçük.
Kıyaslamaya bak, yere at bir benim kadar neredeyse. <laughs> Oha, şu farka bak.
Ya şey, önemli olan işlevi yani.
Ya tamam, orasını ya ver, ver şunu, ver şunu.
<clears throat>
Kaçırma, baltamı ver. O baltayla nasıl koşuyorsun sen?
Koş. Aa, burada köy var.
Ee, ta- tamam köy var da önce baltamı at, unutturamazsın, ben Ahmet değilim. Aa!
<laughs>
Bir dakika, tahta balta nasıl patladı?
Patlama neden oldu bilmiyorum. Al bunu, ben kullanmayacağım.
Tamam, ben kullanırım. Acaba neden patladı? Oo!
O ne öyle, bir şeyler çıktı orada.
Ağaç fırlatıyorum, bak bak. Aa, bir şeyler mi çıktı? Bir dakika, ne? Ne çıktı?
Ee, şey hiçbir şey yok.
Aa, Ahmet'in en sevdiği yiyecek ya, favori tilkim. Onun biyomundayız bu arada. Bakalım başka ne yapıyor? Aa!
Bana vurma.
Sağa tıkladığımda balta fırlatıyorum. Şuna bak, ağaçları kırıyor. Aa, bak balta gidiyor.
Balta bayağı yer altına kadar gitti. Tüm ağaçları silip süpürüyor. Çok iyi.
Dur, yeni ağaçlar ekelim şuraya hemen. Aa, pardon.
Ben, ben öldüm.
Tüm odun sıkıntımızı çözecek şimdi. Şuna bakın, fırlattığımda sürüyle odun düşürüyor. Tamam, bu güzelmiş. Sağ tıkladığımızda da her şeyi yok eden bir devasa balta fırlatıyor. Şuna bakın, şuraya hemen ev yapacağım mesela. Hemen şu ağaçların hepsini yok edeceğim. Fena güzel değil mi?
Bir de beni yok ettin.
Ee, o yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Tamam, üzülme, gel gel. Sana da yeni bir eşya yapacağım şimdi.
<laughs> Yeni bir eşya mı?
Aynen öyle, yeni bir eşya ama öncelikle madene gitmemiz gerekiyor. Sen uzun zamandır beni madene ışınlamıyorsun ya, bir ışınlasana.
Tamam, şimdi yukarıya bak.
Ee, bakıyorum.
Sonra bana bak. Ve geldik.
Bir dakika, burası ne böyle? Amatistlerin yanına getir. Tavuk ne arıyor burada Mert?
Bir de tilki de var burada. Peki favori tilkin kim?
Ee, cunminglee diyor. Ee, favori tilkimi sen de biliyorsun. Tilki hocam işte de. Bu ne arıyor burada?
Peki ben neyim? Favori olarak ner- nerede koyuyorsun beni?
Ee, sen de işte favori e, e, gözlerine bakmayayım da neyse. E, sonra konuşuruz bunu ya. Bu tavuk niye burada? A ee, yok bir şey yok.
Sen ne diyorsun ya?
Bu tavuk niye burada? Ahmet niye burada? Şunu serbest bırak ya. Tavuk arkadaş, çık sen şuradan. Kim seni astı buraya ya? Aa, o abi Ahmet de öldü.
Oo, Ahmet'e Ahmet'e ne yaptı? Ahmet'i aramaya gidiyorum. Ahmet'i aramaya gidiyorum. Şu an Ahmet'i öldürdü gözümün önünde.
Ben bir şey yapmamıştım. Görgü tanıklarını da öldürmemiz gerekiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Tüm görgü tanıklarını öldürdüğümüze göre ben gidip iyi bir maden bulayım ve demir toplayayım.
O Salih, burada bir tane manşet var. Gel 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 gel.
Ee, geliyorum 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 bir dakika. Ama beni al. Bak beni hiç yol yapma. Aa!
<laughs> Aa, ben de düştüm.
Ya bak işte çarpılırsın öyle. Şimdi büyü devasa büyük bir yay yanmamız gerekiyordu. Mineshaft bundan iyi oldu. Bu mineshaft niye yanıyor? Yine kaos ortamına geldik. Bir dakika, sandık mı gördün sen?
Ee, hiçbir şey yoktu bu arada.
Ee, ad etiketi aldım. İsim etiketi kullanırız. Ya niye kapatıyorsun? Arkadaşlar Mert beni sevmiyor sanırım. Tam sırtımdan ok yemişim bir de.
Salih, buraya gelmeni pek de tavsiye etmem.
Ee, niye? Ne oldu ki?
Buraya gelmeni pek de tavsiye etmem.
Ne oldu? Aa, ya, ya hayır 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 düşme. Aa!
<laughs> Hayır. <laughs>
Beni düşürürsen ben de patlatırım. Tamam, ben şimdi buradaki tüm ipleri topluyorum. beş tane yay yapmam gerekiyor. Bu sandığı açmamışız. Bu ne? Girdap üç falan var, o güzel. Alalım bunları da. Hadi sen de git ip, ip topla. Vurma bana. İp topla, devasa yay yapacağız şimdi.
Devasa yay mı yapacağız?
Aynen öyle. Biliyorsun yay benim en sevdiğim eşya. O yüzden devasa versiyonu da yapacağım. Fazlasıyla ip topladım. Şimdi üç tane, pardon beş tane yay yapmam gerekiyor. Şöyle yapalım hemen ve şu şekilde diziyoruz yaylarımızı. Mert, hazır mısın devasa yaya?
<laughs> Evet hazırım. Hadi bakalım.
Elimde bak. Aa, boyum kadar.
Oo, bu ne böyle?
Şuna bak. Sakın alma bak. Bunu kaptırmam. Bunu kaptırmam sana.
Aa!
Aa, ya hepsi patlıyor. Patlattığım için özür dilerim ama bunu bir daha denememiz gerekiyor. Şöyle şu tarafa doğru sıkıyorum.
O yayı bana da atsana.
Oo, kocaman bir ok gidiyor, gördün mü?
Gördüm de bir anda kurtu öldüreceğini sandım.
Yok ya, o kurtu atmamıştım. Bayağı güzelmiş bak, havaya doğru attım. Şuna bak, kocaman. Acaba eğildiğimde ne oluyor? Aa, ne oluyor?
Bu ne böyle? Bana dönme, bana dönme, bana dönme. <laughs> Hayır.
Ya tam döndüğümde bitti ya. Taramalı tüfeğe dönüşüyorum. Bir daha deneyeceğim. Aa, oh, çok iyi.
Aa, hayır, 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 hayır. Niye böyle yapıyorsun?
Şuna bakın arkadaşlar. Özür dilerim ya. Zaten doğma yerimiz burası. Gelemem. Çok iyiymiş. Bunu ejderin üzerinde kullandığımı düşünsenize, taramalı tüfek gibi sıkıyorum. Rangolas için güzel bir eşya yaptık. Şimdi sıradaki eşyayı Mert'e özel yapalım. Mert demir kazmaları sever. Devasa bir demir kazma yapacağım şimdi. Buraya neden geldik şimdi biliyor musun Mert?
Bilmiyorum da ben ışınlamadım. Nasıl geldik buraya?
Ya burası benim habitatım. O yüzden rahatlıkla gelebiliyorum. Şimdi buraya sana bir sürpriz yapmak için geldim.
<laughs> O sürprizlere bayılırım da kazmalarla mı alakalı?
Bilmiyorum artık, orasını öğreneceğiz. Sen beni takip et bakayım. Buralarda bir yerde bir tapınak vardı.
Az önce öyle demiştin gibi duydum ama yani.
Bir dakika, sen beni mi dinliyorsun?
<laughs> Evet.
E, evet diyor bir de ya. Tamam gel sen gel. Bir şey göstereceğim sana şimdi. Burada bir tapınak var. Dikkat et ama her tarafı bu bir tuzağa, ölmeni istemem hediye vermeden önce.
Tamam, bir şey olmaz ya.
E şurada bir yerde sandık vardı. O da dikkat et dedim sana.
Oo, bu ne? Bir sürü demir var burada.
O demirleri kullanacağız, atar mısın?
Bir de bambu var.
Bambuyu ben sevmiyorum. Ben panda değilim. Demirlerimi at.
Ha doğru. Al dört tane demir.
Teşekkürler. Bir tane daha sandık vardı burada. Şimdi bilmeyen arkadaşlar olabilir.
Oo!
Ee, yanlışlıkla patlattım. Burada bir tane daha. Oo, zümrüt. Bu ne böyle?
Oh!
<gasps> Demirci şablonu da çıktı.
Bir sürü güzel şey çıktı. Helal lan.
Teşekkürler. Şimdi hemen buradan bir tane çalışma masası yap. Beni, beni neden kapattığını sorabilir miyim? Ben buraya sana hediye yapıyorum. Neyse arkadaşlar, <laughs> onunla uğraşamayacağım şimdi. Şurada hemen Mert'e hediyesini yapalım. Nasıldı? Şöyle dört tane, neyse söylemeyeyim şimdi, Mert de duyacak. Ee, ne yapıyorsun?
Çalışma masasını kırdım.
Neden olduğunu sorabilir miyim?
Bilmem.
Neyse arkadaşlar şuraya koysam ha, tamamdır. Şöyle dört tane demir bloğu ve ortaya da demir kazma, tamamdır geldi. Bunlar gitgide büyüyor mu, bana mı öyle geliyor? Mert şimdi döneceğim, sakın şaşırma.
Oo, bu ne böyle?
<laughs> Oo harbiden bu ne böyle? Çok büyük. Dur bakalım ne işe yarıyormuş öğrenelim. Oo oyunum dondu.
Aa!
Şuna bak, hala gidiyor.
Bununla katman kayasını kırabiliyor muyuz?
Ee, deneyelim ama öncesinde bir dakika yemek yemem gerekiyor. Yemek molası.
Aynen evet, birazcık yemek molası. Hem de bu arada biz yemek molasındayken izleyiciler de kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirler.
Aynen öyle arkadaşlar. Siz de bu sırada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. yüz bin abone hedefimizde yolu yarıladık. Siz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tamam, şimdi artık katman kayasına gidebiliriz. Hadi gidelim.
Aa, yana doğru gidiyor.
Aşağı tıkladım, yana doğru gidiyor ve oyunum dondu. Acayip şey yapıyor, bir dakika. <gasps> Her şeyi kazıyor. Şuradaki demirlere bak. Aa, aa yanlışlıkla eğildim. Aa sarı akselot var. <gasps> Şunun tatlılığına bakın. Çok tatlı. Mert şuna bak. Aa hayır hayır yapma yapma. Bu tüm endermenleri yok ederim.
Hayır, vuramadım son kere.
Ee, bir dakika, benim seni almam gerekiyor. Demirim var mı? Bir tane demirim kalmış ya. Merak etme sarı akselot, seni her şey pahasına koruyacağım. Acaba bunun başka özelliği var mı? Şöyle kırsam ne olur?
Salih, ben geldim.
O, ne, ne oluyor? Ee, hayır, hayır. Akselot. Bekle bekle sen.
<laughs> Aa!
Oo, oo. Bir dakika, süzülüyor muyum ben şu anda? Aa kuş gibi süzülüyorum. Zaten bir kuşum da. Ee, bir dakika, nasıl böyle bir şey oluyor? <gasps> Şu eşyalara bakın. Elmaslara bakın. Mert'i öldürmem sanırım gerçekten iyi oldu. Ama o da sarı akselot'u öldürdü. Özür dilerim sarı akselot, seni koruyamadım.
Beni nasıl öldürürsün?
Ya ama seni sarı akselot'umu öldürdüm. Ben gidip ee, şey ee, ben Enderman'leri öldüreceğim, tamam.
Elmas, elmas. Ne, ne dedin? Ne?
Ee, niye şaşırdın ya? Ne oldu? Oyunu bitirmek için öldürmem gerekiyor. Sen niye bu kadar alındın ki buna?
Ben Blazer'den bahsettin sandım bir an.
Aa, sanırım altımızda antik şehir var.
Evet, bir sürü elmas var burada.
Evet ama ben hızlı gelemedim diye hepsini sen aldın. Bir dakika, şunları alayım ben de bari.
Let's go.
Acaba katman kayasını kırıyorum. Bir dakika, şunu kıralım bir deneyelim hemen. Aa yok, katman kayasını kırmıyor.
Aa, kırmıyor ama.
Ama neyse bu da iyi. Baksana tüm çankı kazdı. Şöyle şuraları kazarak istediğimiz kadar elmas bulabiliriz. Şunlara bak.
Bence elmas set olma zamanı geldi de geçiyor bile.
Ee, yok yok, elmas seti olmayalım çünkü daha iyi bir şey var. Sen bu elmasları topla şimdi, ben sonra sana bir hediye daha vereceğim.
Bir hediye daha mı?
Aynen öyle ama bunun öncesinde...
Onu bana at o zaman. Onu bana at. Hemen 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 hemen.
E tamam al ya. Oha bu arada şuna bak, çok büyük. Senden bile büyük. Aa!
Aa, hayır, boşluğa gidiyorum.
Bye bye. Tamamdır, gitmemiz gereken yeri gördüm. Şurada gözüküyor. Takip et beni bakayım. Ee, favori en e, neyse. Ee, sen takip et beni, takip et.
Bir dakika, sen ne demeye çalışıyorsun bana? Gel buraya, gel gel.
Ee, yo yo. O bir dakika bir dakika, sakın o kazmayı burada kullanma. Mert gelmeden hemen. Oo, teşekkürler, yolumu açtın. Ee, şunu kır şunu kır. Hayır ya çıkamıyorum, üstümü kapattı.
Let's go. Aa.
Sen de öldün. Ne işe yaradı şimdi?
<laughs>
Ya gülüyor bir de ya. Delirdi iyice. Yapma yapma. Şunu yapma.
Tamam hadi hadi gel köye gidelim. Şurada köy var.
Keşke böyle hareket etmemizi de kolaylaştıran bir eşya yapabilsek.
Bir, bir şey diyeceğim. Bak bende var mesela.
Aa ya abi ne? Bir dakika ama zaten köyde yapabileceğimiz çok bir şey yok ki. Oh, deve var şurada. Benim eğerim vardı. Deveye binebilir miyiz?
Deve var.
Deveyi öldürme.
Bir vuruşu kaldı. <laughs> Aa!
Tamam artık deveye de bine. Deve?
Ee, deveyi de mi öldürdün?
Bilerek yanmadım. Yanma. Yanma. <laughs> Hayır. Tamam benim beş tane ekmeğim kalmış. Ben şuradan buğdayları toplayayım en iyisi. Yemeğimizi halledelim. Ondan sonra da sana bir tane daha sürprizim var Mert.
Sürpriz mi? Kazma gibi falan olursa var ya süper olur.
Aynen aynen öyle bir şey. Bekle ben şu buğdayları toplayayım.
Kazmayla kırsak olmuyor mu?
Yok yok hayır, bunları elle kır, sakın kazmaya atma. Gerçekten yanacak şimdi bilgisayarım.
Tamam ya. Ee, sa- sanırım eğilmemem lazımdı.
Tamam şimdi samanlarımın hepsini topladım. Köylü kaçma benden. Şuradan senden sürüyle zümrüt almam gerekiyor. Mert'e yeni hediyesini vereceğim. Şu saman balyalarını da çevirelim hemen. Daha ne kadar verirsin abim bize? Bayağı vermen gerekiyor çünkü. Ya ne yapıyorsun?
Zümrüt hediyesi mi dedin?
Ya zümrüt hediyesi dedim de aldığım adamı kestin. Umarım zümrütün vardır. Hemen bana zümrüt at on on beş tane.
Ee, işte ben de diyecektim ki bende var zaten. Kaç tane lazım?
Ne kadar var ki hepsini at.
Ee, şöyle yeterli mi?
O sen hangi köyü soydun? Bu ne böyle?
Şimdi izle. Ama bak kimseye söylemeyeceğim.
E, tamam.
Şu bloğun arkasına geç.
Geçtim. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? <gasps> Aa, teşekkürler.
<clears throat> Al bakalım.
Bu arada Iron Golem buradaydı. Bayağı cesur musun sen?
Ee, şey ya çok önemli değil. Ona da
O şey yaklaşma, yaklaşma bana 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 yaklaşma.
bir şey diyeceğim.
Efendim?
Eğer ki abone olmazsan.
E, tamam tamam ya, ama, ama izleyenler ne yapacaklarını anladılar. Aphernix abim e, benim favori en e, şey. Evet anladık biz ne yapacağımızı.
Ne ne ne?
Tamam tamam tamam.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
E, hayır hayır tamam ben hediye yapacağım sana, dur. Hedi hediyeni yapıyorum, bekle hemen.
Gel buraya.
E, orada dur, hemen şuradan crafting table yapmam lazım. Güzel tüylerim bir ipin ucunda şu anda.
Güzel bir hediye olmasın var ya. Baltayla seni keserim.
Bir dakika böyle değil miydi? Hatırlamam lazım. Kuş hafızası hediyenin nasıl yapıldığını unuttum.
Acele et.
Düşün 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 düşün. Neydi neydi? Ha tamam buldum. Ortaya da bir tane zümrüt koyuyorduk. Doğru. Şöyle koyayım. Tamamdır. Devasa zümrüt yaptım. Bu senin en büyük soygunun olurdu.
Bu ne işe yarıyor peki?
Hiçbir fikrim yok. Hadi dene bakalım. Bu ne böyle kocaman harbiden. O!
Bu arada bu hiçbir işe yaramıyor. Beni dolandırdın mı sen?
Tek attım köylüye. Daha ne yapacak?
Peki eğilirsem ne oluyor?
Aa! Oo, eşyalara bak.
Oo, bunlar ne böyle?
Oo şuna bakın. Kaybolma lanetime. Bir dakika bir dakika. Şunların hepsini toplamam gerekiyor. Aa!
Aa!
Bir dakika sen ne yaptın az önce? Burada her taraf zümrüt oldu ve eşyalar. Bir dakika zümrütten seni göremiyorum. O kadar büyük ki. Eğildiğimde bir şey oluyor.
Ee, eğilmezsen iyi olur.
Oo!
Oh, bir sürü şey geldi.
Eğildiğimde zümrütten bir meteor düşüyor.
Set oldum, şuraya baksana.
Harbiden set oldu adam. Şöyle bir tane daha meteor düşürelim. Şuna bakın. Oh, sürüyle şeyi düşürüyor. Harika ya. Hepsini alacağım. Şu golden apple'ları falan da alalım. Şuna bakın. Envanterim dolmuş şimdiden. Şunların hepsini at. Golden apple'lar kalsın. Harika harika. Tamamdır. Ben de düşen eşyalardan sürüyle zırh kastım. Bunlar normalde ençli ama parlamıyorlar. Garip. Neyse. Mert sen ne yapıyorsun arkada öyle? Örste bir şeyler yapıyor.
Hiç Bir şey yapmıyorum ya. Sadece bir şeylerle uğraşıyorum.
Ee, neyse, hediyeni beğendin mi? Nay, güzel mi? Bak sen de zırhlarını dizmişsin.
Oh, tabii muazzam bir şey bu. E, şey birazcık uzaklaşsana, bir şey yapıyorum da. E.
Ee, tamam uzaklaşayım. Ne yapıyor bu böyle arkadaşlar? Favori ender e, şey e, o ne Mert? Aa, haydi.
Bir daha.
Ne ne oldu? Favori arkadaşım dedim. Neden sinirleniyorsun? Neyse bu arada artık nereye gitmemiz gerekiyor?
Hayır öyle demedin.
Bence artık tahmin edebiliyorsundur. Şurada bir yerde ben görmüştüm gitmemiz gereken yere açılan portalın yolunu. Aynen burada. Lav buldum. Mert?
E hadi gel Nether'a gidelim. Burada bekliyorum. Ağaç oldum.
Bir dakika, neredesin sen?
Buradayım burada. Gel buraya.
O üçlü atıyor bir de. Tamam geliyorum. Özür. Bak bende de büyük yay var. Kullandırtma bana bunu. Kavga mı istiyorsun? Tamam.
Kullansan ne yazar? Benimki daha iyi.
Tamam tamam gel gel. Gel. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Çok canım gitti. Durmuyor bu.
Gel buraya.
İki kalbim var, iki kalbim var.
Kim alırmış? Kim alırmış? Aa, ama bak yayla yay.
Tabii ki de bir kalbim var arkadaşlar, şuna bakın. Yay dendi mi tabii ki de ben kazanacağım. Şuna bakın, boyum kadar yayla kafamdaki oklarla beraber Enderman'i yok ettim. O zaman ben şurada hemen hızlıca bir portal yapayım. Nether'a gidelim ve Blaze çubukları ve Ender incilerini toplayalım hadi. Tamamdır, portal bitti, sen yak ama Mert. Çünkü ben yaktığımda genelde bazaltta doğuyoruz.
Ee, tamam bak şöyle yapalım o zaman. Gel buraya.
Geleyim ama bak sakın patlatma, tamam mı? O kadar uğraştım bunu yapmak için.
<clears throat> Tamam. Ee, şimdi yürüyeceğiz. Bir anda Nether'a geçeceğiz. Bir anda.
Ee, tamam hadi yak bakalım.
Hadi gel bakalım.
O bazaltta doğmadık.
Aphernix taşımacılık her zaman her yerde sizi çok güzel bir şekilde taşır.
Helal lan sana, helal. Hayır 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 hayır, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Kaç.
Gel buraya.
Bir kalbim var ya ama bir kalp bir kalbim vardı.
Oo, bunun da üzerine let's go.
Aa ya dikkat et ya.
Bu arada burada bir tane Bastion var. Gördün mü Bastion'ı?
Gördüm de beşini patlatmayı bırakır mısın? Aa bir dakika. Altın avuç düşmüş. Piglinler gidip altın avuç alıyor. Şunlara bak.
Ve onların öldürdüm.
Ne kadar kötü bir insansın.
Yo. Hadi gel oraya gidelim.
Doğru, çünkü sen kötü bir ender. <laughs> Neyse tamam, ben de geliyorum, tamam.
Şunun tipine baksana, set olmuş bildiğin.
Oo bayağı giymiş. Aa, bana saldırıyor.
Sıkıntı yok.
Kralım ya. Tam gel şimdi. Ee, burada ne yapacağız bu arada? Burada takas yapalım en iyisi. Ender incilerini alalım.
Aa, burada sana hediyem var. O yüzden buraya getirdim seni.
Ee, tamam brutlar var ama dikkat et, tamam mı?
Elimde bu var. Bununla beraber hepsini yok edebilirim. Aa!
Ee, dikkat et, dikkat et. Arkanda, arkanda dikkat et.
Aa! Hayır, hayır, hayır. Let's go. Hayır, bu da geliyor. Yardım et.
Ya dur dur dur, atıyorum, balta atıyorum.
Aa!
Oh tamam.
Yarım kalp canım kaldı.
Yarım kalbin mi kaldı?
Ee,
Bana hediye verecekti ya. Keşke öldürmeseydim. Bir dakika, bana hediye vermek için beş lira getirdiyse büyük ihtimalle altınlarla bir şey yapacaktı. Ben gideyim altınları toplayayım, o hediyemi yapar zaten bir şekilde. Ee, tamam şimdi şuradaki brutu halletmem gerekiyor oraya gitmek için. Şunların kafasına balta atalım şöyle güzelce. Bu balta fena vurmuyor ya, şuna bakın. Şuradaki brutu da öldürdük mü gidebiliriz artık. Tamamdır, o da öldü, hadi gidelim. Ee, dikkat et dikkat et, lava düşme crownlex sakın. Burada magmalar da geliyor. Hızlıca kırıp hemen gitmem gerekiyor buradan. O sandığın içinde de altın blokları varmış. Şunları da toplayalım. Elmas falan da var bu arada. Güzel güzel.
Tamamdır, o zaman hemen gidip bir tane kale bulayım. Blaze çubuklarını kasalım. O sırada da zaten Mert hediyemizi yapar. Let's go. Beni kaleye getirmenle...
Salih, burada bir tane kale var.
Evet farkındayım, içine girdik zaten. Beni getirmen çok hoş. Ee, yalnız Wither iskeletleriyle uğraşmayalım. Blaze toplamamız gerekiyor ama öncesinde bana hediyemi verir misin? Ben senin için şöyle altınlar topladım.
Ee,
Al altınları, bana hediye ver ne olur.
beni öldürdüğün için hayır.
Ama sen de beni öldürmüştün. Ben sana iki kere hediye verdim. Bari hani karşılık olarak bir tane ver.
Ee, birazcık daha beklerseniz altınları aldım. Bay bay.
Ya ama ama arkadaşlar ben iki tane hediye vermiştim ona ya. Neyse birazdan mavi ormana gideceğim ben, merak etmeyin siz. Tamam, Blaze spawner'ımızı da bulduk. Şuradan hemen Blaze'leri toplayalım. Gelin bakalım buraya. dokuz tane Blaze çubuğu topladık. Bunlar yeterli. Bir dakika. Mert ne yapıyor orada? Mert Bey, kapıyı açar mısınız beyefendi? Aa, bir şey yaktı. Mert ne yapıyor o ya? Mert ne yapıyorsun sen?
Sen buraya nasıl girdin?
Kırdım girdim, o kadar <laughs> korunaklı bir yer değil ki.
Neyse, şunları da at.
Elmasları niye yakıyorsun?
Niye ateşimi söndürdün?
E bir daha yakarsın da sen elmasları niye yakıyorsun?
Tuz. Bunları da yaptım mı? Evet.
O, o ne oluyor?
İşte bu.
Bu ne böyle?
Başardım. Elmasları yaktıktan sonra bunu üretebildim.
Bir ısırık alayım mı? Şundan bir ısırık versene ne olur. Ee, şey e, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Gerçekten dur, dur.
Sen beni, sen beni öldürdün.
Sen de beni öldürdün daha önce. Anlaşabiliriz. Ne olur dur, dur. İki kalbim var, ne olur dur.
Gerçi ben de seni öldürdüm değil mi?
Evet evet, sen de beni öldürdün. O arbaleti indir istersen.
Tamam, o zaman beni takip et. Yanlış bir hareket yaparsan direkt vururum seni.
Tamam tamam tamam. Ee, ge- geliyorum. Burada kalplerim ne kadar hızlı yenilenmiş ya.
Burada lav var gördüğün gibi.
Evet. Ah, oh, oh, gel.
Atla aşağı.
Bulutların üstünden nasıl düşüyoruz? Aa tamam, altımız suymuş, sıkıntı yok da Mert nasıl beni buraya götürdü?
Tamam, şimdi son tarifi söyle bana, yoksa bunu vermem.
Ee, so- son tarifi söylemek yerine yapayım.
Ha, mantıklı, o da olur.
Evet tamam, hemen yapıyorum. Ee, şuradan hemen bir tane daha crafting table yapmam gerekiyor.
Aa!
Aa ben yapmadım, sen yaptın.
Bu anlaşmamızda yoktu.
Aa ben yapmadım, sen yaptın, hayır. Bak savaş başlatma.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Suyun altında ok atabiliyorum, oha.
Hile.
E, hile falan değil. Yayın büyük olsa sen de atabilirdin. Neyse ben hemen son tarifi yapayım şurada. Tamam, elmasları şöyle etrafına koyuyoruz ve ortasına elmas kılıç. Son tarifimizi de yaptık. Devasa elmas kılıç. Hemen şunu alalım bakalım. Şu kazmayı atabiliriz artık. Envanterimde ne kadar yer kaplıyor. Elimde ne kadar büyük. <gasps> Devasa, gerçekten isminin hakkını veriyor. Gerçekten devasa. Bakalım özelliği neymiş. Aa, ne oluyor öyle sağ tıkladığımda? Sağ tıklıyorum bir de. Aa, kılıcın üstüne bindim bir dakika. Kılıç sürüyorum. Şu anda ne oluyor? Eğilsem ne olur? Oo, eğildiğimde de üçlü kılıç atıyor, gördünüz mü? Bir daha eğileceğim. Bakın üçlü kılıç atıyor. Mahşerin üç atlısı.
Ben de üçlü atabiliyorum.
Ya dur. Aa, o tek attım.
O! Ne oluyor?
Ee, özür dilerim Mert Bey. Bir kalbim varmış benim de. Bir kere daha vursa ölüyormuşum. Neyse ben hemen şuradan blaze çubuklarını bozdurayım. Ender gözlerini yapalım ve End'e doğru yolumuza koyulalım. Mert de gelir zaten. Tamamdır, bulduk odayı gümüşçünler. Durun sizle hiç uğraşamam. altı tane gözüm var. Umarım yeter diyecektim. Yetmedi. iki tane daha gerekiyor. Ya durun durun. Mert Bey.
Sen beni öldürdün.
Ama ya yeter artık. Bunun savaşını gütmeyelim bence. Gümüşçünler de beni öldürecek. Lütfen gözünüz varsa koyun ve gidelim End'e. Oyunu bitirelim.
İki tane gözüm var.
İki tane boşluk var, hadi koy.
Ha, yani şey, yüzümde.
Bir dakika, sizin gözlerinizi kullansak olur mu acaba?
Ne diyorsun sen ya? Allah Allah, adama bak. Neyse tamam. Gözleri yerleştiriyorum ama girmeyeceksin hemen, tamam mı?
E, tabi tabi girmem, neden gireyim ya? Aydın bay bay.
Hayır.
Hop tamamdır. E, Mert Bey'i kandırdığımıza göre artık ejderi öldürebiliriz ama bir dakika. E, bir dakika, Mert Bey sinirli sanırım. Mert Bey durun ev beyefendi. Bakın bu kılıcı kullanmak istemiyorum üstünüzde. Bence durun.
Hayır. Altın elmayı yerim ki.
Bir dakika, ne özellik verdi?
Gel buraya.
E, tamam ben şöyle kılıcıma binip kaçayım en iyisi.
O kılıçla koşuyor. Ne yapıyorsun sen?
Benim de özel kılıcım. Nasıl tek attın bana?
Let's go.
Tamam Mert Bey, Mert Bey, Mert Bey bakın durun. Ee, zaten End'e gelmişiz. Ender ejderhası üstümüzde uçuyor. Gelin bir barış antlaşması imzalayalım ve oyunu bitirelim. Nasıl fikir?
Mantıklı, tamam. Al bu elmayı.
Elma mı? E, tamam ben de bunu denemek istiyordum zaten. Bana vereceğin hediye bu muydu? Bir dakika, ne yapıyorsun?
Evet.
Ender ejderhasında dur. Bir dakika bir dakika, şu elmayı yiyeceğim.
Oha!
Tüm ekranımı kapladı. O gece görüşü falan da verdi. Şu devasa kılıçla vuracağım ejdere bir. Bakalım ne kadar vuruyor.
Oo, nereye gittim? Hayır, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Kurtuldum.
Tutuldun mu? Ee, tamam tebrikler. Ama öncelikle kuleleri patlatmamız gerekiyor. Siz Minecraft oynamadınız mı daha önce hiç ya? Devasa zümrütle patlatabilirim hepsini. Şuraya da atıyorum bir tane. Zümrüt meteoru hepsini patlatıyor.
Tamam, ben de patlatıyorum.
Zümrüte dönüşen kuleler patlamış demektir. Şu dönüştü mü? Tamamdır. Şunu da dönüştürüyorum.
Ve hepsi dönüştü.
Aynen öyle. Bu arada çok güzel durmuyor bu. Şuna bakın. Zümrütten kuleler var.
Evet, farklı bir yere dönüştü resmen.
Şimdi ejder geldiği gibi şu devasa elmas kılıcımla e, yok edeceğim onu. Şu vurduğu hasara bakın.
Aynı şekilde ben de saldırıyorum. O ben keseceğim bu sefer.
Ee, görürüz. Uzun zamandır zaten seninle kapışmıyorduk. Zaten hep ben kazanıyorum bu kapışmaları.
Orası hiç belli olmaz.
Bir dakika, devasa yayımı kullansam ne olur? Şöyle tam geldiği yere doğru basıyorum bakalım. Oo, nasıl vuruyor? Tarımalı tüfek gibi.
O ama hile yapıyorsun.
Yo, hile değil. Ve o bir dakika, ne?
Ya yes! İşte bu!
Nasıl?
Let's go! <laughs>
Ama nasıl? Ama ama ama
Aa, arbalet sayesinde.
arkadaşlar gördünüz, geriye sarıp bir daha izleyin, ben vurmuştum.
Ağlamaya gerek yok.
Nasıl böyle bir şey oldu anlamadım ama gerçekten çok güzel değil miydi mod? Şu eşyalara bak, harikaydı hepsi.
E tabii kazandığım için muazzam hissettirdi ve güzeldi.
Eşyalar sizin de hoşunuza gittiyse açıklama kısmından modu indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten harika bir mod ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube karşınıza çıkan videoların hoşunuza gideceğini düşünüyor. Sonra görüşürüz. Bay bay.